Eski Mısır'ın senet oyunu satrancın bilinen ilk atası mı? Satranç tarihi üzerine yazılan yazıları internette incelemek için Google'da, satranç tarihi, yazdığımızda, Türkçe olarak karşımıza çıkan indekslenmiş sitelerde, hep şu bilgi yer almakta. Satrancın, zamanımızdan en az dört bin yıl önce Mısır'da oynandığına dair bulgular piramitlerdeki kabartmalarda bulunmaktadır. Bu bulgular nelerdir? Bu bulgularda yer alanlar, gerçekten satranç oyununun ilk Mısır'da oynandığının kanıtları mıdır? Bu ve benzeri sorularla konuyu internette, özellikle yabancı kaynaklarda araştırmaya başladım ve Mısır'da oynanan oyunun aslında satranç oyunundan çok farklı olan, senet oyunu olduğunu öğrendim. Kısaca senet oyununu sizlere anlatmadan önce, bu oyunun oynandığı dönem olarak bilinen, Firavun dördüncü Amenhotep zamanı ve özellikle eşi Kraliçe Nefertiti ile ilgili bilgileri size aktarmak istiyorum. Çünkü eski Mısır tarihi incelenirken, senet oyunu ile ilgili duvar resimleri ve senet oyun tahtası, özellikle onun yaşadığı döneme aittir. Kraliçe Nefertiti, Mısır Firavunu dördüncü Amenhotep'in, sonradan Akhenaton milattan önce bin üç yüz elli üç ila bin üç yüz otuz dört eşi, Firavun Tutankamon'un kaynanasıdır. Adı güzellik geliyor anlamındadır. Nefertiti, yaşadığı dönemin en güçlü kadınlarından biriydi. Özellikle de Mısır'da. Çünkü Nefertiti kocası Akhenaton'la aynı düzeyde bulunuyordu. Hatta Firavun'un uygulaması gereken cezaları, ya da yapması gereken işleri yapabilme yetkisi vardı. Bu durumdan halk ve din adamları hiç memnun değildi. Çünkü bu Mısır'da alışkın olunan bir uygulama değildi. Tahtta çok uzun süre kalamadıklarından dolayı bu memnuniyetsizlik uzun sürmedi. Nefertiti'nin altı kız çocuğu olduğu bilinmektedir ve bu durumda taht varisinin olmaması büyük bir sıkıntı olmuştur. Dördüncü Amenhotep'in, ya Nefertiti'nin kızlarından ya da başka birinden oğlu olmuştur, o da Mısır'ın küçük kralı Tutankamon'dur. Akhenaton, saraya yayılan salgın bir hastalıktan öldüğü için, Tutankamon küçük yaşta kral olmuştur. Mısır kralları aile içinden evlendiklerinden, küçük kral da Nefertiti'nin kızıyla evlenmiştir. Nefertiti de bir süre tahtta kalmış ve yaşama veda etmiştir. Kendisi ile ilgili araştırmalar hala devam etmektedir. Senet oyunu, dünyada bilinen en eski oyun olduğu düşünülmektedir. Milattan önce beş bin yıllardan beri oynandığı belirtildiği gibi günümüze kalan eserler üçüncü Amenhotep, Kraliçe Nefertiti ve Kral Tutankamon zamanına aittir. Bu oyun iki kişi ile oynanmaktadır. Oynamak için, beş makara ve beş koniden oluşan, on parçalık oyun taşlarına ve dört sayma çubuğuna, bir yüzü sade, bir yüzü dekore edilmiş, ihtiyaç vardır. Resimlerde senet oyunu tahtası ve taşları görülmektedir. Bu oyunla satranç oyununun ilk benzerliği tabii ki iki kişi olarak oynanması. Taşların olması ikinci benzerlik ama taş sayısı ve çeşidinde benzerlik bulunmamaktadır. Senette de tahta yüzeyi karelerden oluşmakta ve bu açıdan da satrançla benzerlik taşımaktadır. Ancak senette kare sayısı otuzdur. Her iki oyuncunun beşer taşı bulunmakta ve oyun başlangıcında bu taşlar resimlerdeki gibi dizilmektedir.
Taşlar ilk on kareye dizildikten sonra amaç, sayma çubuklarının belirlediği sayıya göre, kareleri takip ederek taşları tahta dışına çıkarmaktır. Senet oyunu tahtası. Saydığımız benzerlikler dışında oyun kurallarında benzerlik bulunmamaktadır. Dünyada bilinen ilk oyun olarak, eski Mısır oyunu senetin, kareli tahta üzerinde taşlarla oynanması, satrançla kurulabilecek en önemli benzerliği. Bu oyun üzerinden satranç oyununun ortaya çıktığı söylenebilir mi? Şu an için tam olarak söylenemez, çünkü bunun için senetin Mısır'da ya da buraya yakın bölgelerde, değişime uğrayarak satrançtaki özelliklerin oluşturulması ve oynanması gerekirdi. Örneğin Araplar ya da Hititlerin, bu oyunu Mısırlılardan öğrenip geliştirerek, satranç oyununun tahta, taş ve oyun kurallarını belirlediklerine dair bir bulgunun olması gerekirdi. Herkesin bildiği gibi satranç tarihi Hindistan'dan başlatılmaktadır. Mısır'dan Hindistan'a bu oyunun gittiğine dair de şimdilik bir kanıt yoktur. Senet oyununun ilk Hititler tarafından öğrenilmesi daha mümkün bir durumdur. Mısır ile Hitit devleti çağdaştır ve ticari ilişkilerin dışında, Kadeş Antlaşması, milattan önce bin iki yüz doksan dokuz aralarındaki bir savaşı sona erdirmiştir. Milattan önce bin iki yüz ila bin üç yüz. Eğer Hititler oyunu öğrenip geliştirdiyse, ticaret yoluyla Hindistan'a ve Çin'e giden Türklerin oyunu öğretmesi ve bu oyunun buralarda gelişmesi çok daha mümkündür. Ancak şimdilik bu bilgilerin doğrulanmadığını ve bu konunun da oldukça önemli olduğunu belirtmek isterim. Milattan önce üç bin beş yüz üç bin yüz yılları arasında Abidos ve Sakkara bölgelerinde çeşitli oyun tahtaları bulunmuştur. Senet, ilk popülerliğini Kral Djoser döneminde, milattan önce iki bin altı yüz seksen altıdan sonra kazanmıştır. Milattan önce bin beş yüz yetmiş bin iki yüz doksan üç, on sekizinci Hanedanlık döneminde oyun üzerinde kapsamlı değişiklikler yapılmıştır. Önceden bir oyuncunun yedi figürü varken bu beşe düşürülmüştür. Yine bu dönemden itibaren oyun günümüzdekine çok benzeyen kendinden çekmeceli modele dönüştürülmüştür. Aynı zamanda oyun tahtasının bir yüzü senet için, diğer yüzü Ticav adı verilen Türkçe hırsız anlamına gelmektedir, yirmi kareye sahip diğer bir oyun için kullanılmaya başlanmıştır. Sonuç olarak, şu andaki bilgilerimize göre senet oyununun, oyun özellikleri açısından, satrancın bilinen ilk atası olabilmesi için gerekli olan benzerliklerin oldukça az olduğunu söyleyebiliriz. Senet oyunu tahta çubuklara bağlı olarak oynandığı için de bir şans oyunu iken satranç, bu noktada da çok büyük farklılık taşımaktadır. Ancak, senet oyunuyla ilk kez kareli bir tahta üzerinde taşlarla oyun oynanmaya başlandığı için, bu oyunun satrancın atası olduğu söylenebilir. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.
Premium Beat.
Premiumbeat dot com. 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 Premiumbeat dot com.